Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifim zencefilli kurabiye tarifi. Oda ısısındaki tereyağını kabıma aldım. Üzerine toz şeker ilave ediyorum. Ben esmer şeker kullanıyorum. İsterseniz normal beyaz toz şeker de kullanabilirsiniz. Elimin altında varken değerlendirmek istedim. Tereyağı ve şekeri karıştırıyorum. Şekerin erimesini sağlıyorum ve tereyağıyla birleşmesini sağlamış oluyorum bu karıştırma işleminde. Ve bir tane oda ısısında yumurta, su ve pekmez ilave ediyorum şöyle. Zencefil, tarçın ve karbonat, bir tutam tuz ve unu ilave ettim. Azar azar ilave ediyorum arkadaşlar. Birden dökmüyoruz. Malzemelerimiz karıştıkça tereyağlı hamurları arkadaşlar, bütün malzemeler un toparlandığı an yoğurma işlemini bırakıyoruz. Tereyağımız kusma yapar. Bu önemli bir püf noktası. Hamurum toparlandı. Bu şekilde yoğurma işlemini bırakıyorum. Hamurumu yağlı kağıdı üzerine aldım. Şöyle hafiften bastırıyorum ve üzerine tekrardan yağlı kağıt serdim ve merdane ile açıyorum hamurumu. Hamurumu açtım arkadaşlar. Ben hamurumu iki eşit bezeye böldüm. Bunu söylemeyi unuttum. Şu şekilde istediğiniz kalıpları kullanabilirsiniz. Şu şekilde kalıplarla. Hatta şöyle yapayım, daha sonra toparlama yaparım.
Ve artan hamurlarımdan arkadaşlar şöyle bir patates şekil vericisi vardı elimde. Onunla şu şekilde şekil vermek istiyorum. Bir tane de şunu sileyim. Nihalemli. Kurabiyelerim hazır arkadaşlar. Toplamda bir tepsi kurabiye hamuru elde etmiş oldum. Kurabiyelerim pişti. Şu an sıcak, ellemiyorum. Soğuduktan sonra arkadaşlar servis tabağıma alıyorum. 180 derecede pişirdim. İlk 10 dakika sonra fırınınızı kontrol edin. Çok hızlı pişiyorlar. Kokusu muhteşem. Hatta çocuklar iki tanesini aldı ve çok beğendiklerini söylediler. Denemenizi tavsiye ederim.